Felaket bir adım arkamda.
Selamlar herkese, ben Kemal. Bugün orta koridorda Ryze oynuyoruz. Karşımda Yasuo var. Şimdi Yasuo yaklaşırsa ona bir düz vuruş atıp böyle kalkanını alacağım. Sonra bir W atacağım.
Dokunduğum her rüzgar ömrümüzü bir gün daha uzatıyor.
Yasuo'yu yavaşlatıp şuradan farm alıp çıkacağım. Yasuo hortum atacak bize. Tek atmadı. Yukarıda ne oluyor? Oo, yukarıda Jayce trade'e girmiş. Düz vuruş. Hop, minyonu kaçırmayalım. Bir daha vuracağım.
Sırtımda seni hiç ilgilendirmez.
Sürat coşkusunu açtım. Uzaklaştım. Minyon kesmeye devam. Ben normalde bugün farklı bir eşleşme şeyi çekerim dedim ama gene karşıma Yasuo geldi.
Yakaladım mı?
Şimdi şöyle bir tutayım.
Hızlı yol alır, hiç göze batmam.
Hoppa. Biraz sakin ol Yasuo'cum. Yani <laughs> Yasuo'yu düz vuruşlarıma dürtüp dürtüp durdum.
Parşömenimin ihtivasını söylerim tabii.
Biraz daha yaklaşırsa gene dürterim.
Lakin seni yok etmem gerekir.
Kalkanını da aldım.
Açıl. Benim gördüklerimi onlar idrak dahi edemez.
Jayce'imiz öldü. Önce belliydi ama ya çok zorladı. Çok fazla bir trade'e girmeyeceğim Yasuo'yla şu anlık. Tutuşturla oynuyor zaten. Ay tamam oy.
Yüklen. Tek dünyanın yükünü taşıdığım günler dün gibi aklımda.
Of, çok kötü oldu.
Bu güç büyüdükçe büyüyor.
Onu kaçırdık. Çok fazla yetenek de harcamak istemiyorum şu anda. Çünkü zaten ay, kötü oldu bu.
Tez ama ihtiyatlı.
Tamam. Ben kayıp çizimi alana kadar fazla yetenek harcamıyorum. Ay, Jayce gene öldü ya. İnza sorunumuz var. Köyü yemedik. Zaten yani yemem şu anda. Çünkü zaten hareket hızı girdim hep rünlerden. Oh.
Geçmişe saplanıp kal, ilerle.
Geliyorum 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 geliyorum. Konuşurken dalmışım.
Hapset.
Peki tutuşturunu attı.
Hedef.
Boşa harcama.
Çok iyi.
İşte
Buraya da itip çıkacağım.
hakiki silah ilimdir.
Tamam. Ne yapıyor ben de bilmiyorum onu.
Aldığımız dersleri düşünme vakti.
Şeyde zaten ya. Şurada kuşlarında. Kayıp şimdi bitiremedim.
İllüzyon silahıma düşmüş.
Çok kötü oldu ya. Çizmemizi alalım o zaman biz. Bir de yetenek hızı alalım. Gidelim koridorumuza.
Hazırlığa devam.
Bu arada kanal daha henüz gelişmekte bir kanal olduğu için destek gösterirseniz sevinirim. Verilecek video üzerine büyük bir kısmı abone olma. O yüzden bir iki saniye ayırıp videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Ayak altında dolaşma.
Tamam.
Başka insan istemem. Hazırlan.
Yasuo'cum sakin ol.
Mühürle. Orada kal. Bu dünyanın kıymetini bil.
Evet. Tam buradaymış.
Öğrenme arzum asla yok olmuyor.
Sen bir sakin ol yerinde. Aa, cidden o değdi mi? Evet, çok tuhaftı. Aslında değmemesi gerekiyordu ya. Çok oldu.
Yakala.
<laughs> Ya onu bir daha tekrarına bakacağım. O yani ucundan değdi ya.
Kimseye güvenme.
O Jace kesti.
Hele güç peşinde koşanlara hiç.
Şeyimiz bitti zaten. Mana akışı yüzümüz.
Son şansın.
O gitti. Tamam. Parma şey devam. Gel senden de kalkanını alayım ya.
Felaketin eşiğinden dönmekte üstüme yok.
Ben açtı. Ben açmıyor. <laughs>
Parşömenimi okuyacaklarmış.
Peki.
Canlarına susamışlar herhalde.
Sakinim zaten.
Hareket hızım var.
Lak lak edecek vakit yok.
Ay. 950 şunu bitirip öyle gideceğim. Dikkatli ol.
Onları savaştan korumak için ben savaşıyorum.
Yasuo da gidiyor oraya. Anam bile canım az benim. Pek yapılacak şeyler değil bunlar şu an.
Dal!
950 şey bitirip
Ömrünün her günü için şükretmeyi bil.
neyse. Çık çık çık. Oynama orayı ya.
Hiç şüphen olmasın. Daha da güçleneceğim.
Ben base atacağım zaten. Bot kazanıyor.
Ne ala daha.
Kontrol totemimizi alıp gidelim koridorumuza. Ne yapıyorsun ya?
Uzaklaş!
Yasuo iyi misin? Yetişemiyorum.
Ha lütuf ha lanet. Ne farkı var ki? Gelişmek isteyen her daim ilerler.
Buraya bir kontrol totemi. Burada görüş yok. At hadi. Atmanı bekliyorum. Ne yapıyor bu ya?
Ah, medeniyette bağımı koparalı çok oluyor.
At hadi. Çok tuhaf. <laughs> Yasuo. Anlamıyorum ne yapıyor.
Ben ölürsem parşömen yok edilmeli.
Geliyorum ben de.
Büyücüleri durdurak bilmez. Yaşadıkları dünya senin de
Oradan skor çıkması gerekiyor. Devam. Devam devam.
Bir totem 10 kılıca bedeldir. İşte. Hazırlan.
Tamam, skor çıktı oradan.
Ürünlerimizi toplamak için bir fırsat.
Gidiyorum ben.
Güzel. Skorumu aldım, gidiyorum.
Yüküme yük katacak. Bu dünyayı sadece iradenin gücü ayakta tutuyor.
İyi misin Yasuo? Takımından biri katledildi.
Geri.
Seriye bağladı. Ya,
Kaygısızın teki olsam işim daha kolay olurdu.
ne yapıyor la bu?
Domino taşları gibi.
Aynen, anca yakalarsın.
Ben yalnız çalışırım. Ayak bağına lüzum yok. İşte.
<laughs> Anca.
Bazı suları bulandırmamak gerek.
Anca.
Umarım faydası olur. Hiç ders almıyorlar.
Güzel, kuleyi aldık.
Rüzgar azalıyor.
Aradın mı sen burayı? Oluyor orada.
Büyü felaketimiz de olabilir, kurtarıcımız da.
Burada bir şey yok.
Tamam.
Mıhla, kimse bir vazifeye layık değil.
Tam Pyke gibine ya.
Sen nihayetinde kan.
Tamam direkt. Of. Gel gel.
Günlerin çizdiği yolda ilerliyorum.
Alamete falan oynarız.
Heh. Asıl hikmet gücü zapt etmek. Şak. Onun olmasından nefret Yüklen. Açıl. Hepsini bulduğum vakit solup gideceğim.
Zoya oynayalım ya. Bir için. Tamam sattı.
Sıcacık bir yemek, çıtırdayan bir ateş. Bir gün. Bütün bunların biteceği günü hasretle bekliyorum.
Of.
Hı? Dal! Bir anlık gaflet her şeyin sonunu getirebilir.
Ha, alamete gidiyor bunlar. Alamet.
Dal! Bu ürünlere bakmak sizin gibilerin harcı değil. Görüş güçtür.
Alamet. Alamet savaşı şey çıkar.
Şimdi buz gibi şıra ne iyi giderdi.
İşte hedef. Bu fanilere değer veriyorum. O yüzden yanıma çok yaklaştırmıyorum ya.
Oğlum bu ne? Ne yapıyorsunuz? Alo. Ne yapıyorsun Poppy? Lan bu nasıl oynayın ya?
Koca ülkelerin sus pus oluşuna tanık oldum. Bu yol hiç bitmez. Fırla. Hazırlan. Geri.
Abi gitti kule zaten.
Bunca güç ilelebet zapt edilemez.
Gitti kule. Ah, farmlayacak bir şeyler var mı aşağıda bir yerlerde?
Güç en sağlam benliği bile değiştirir.
Poppy'ye 1v1'e mi girdi? Ne yapıyor Pyke ya? Lan sıkıntılı. Gel on.
Kazanamazsın.
Hah sattı.
Güç deryasına bir damla daha. İşte.
Lan.
Ben öleceğim ama sen öl.
Hah öl.
Hatalarından ders çıkar.
<laughs> Buna biraz daha hareket hızı gerekiyor ya. Kozmik çıkacağım ben.
Geçmişten ders alınmayınca ben devreye giriyorum.
Biraz farm yapayım. Ne yapıyor ya?
Ne? Mühürle. Bu dünyaya şekil veren ateşleri unutmuşlar.
Gel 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 gel. Gel buna buna buna.
Ben dünyayı kurtarmakla meşgulüm, millet çene çalmakla.
Ne oluyor? Of.
Şu Runeterralıların şefkati ahmaklıkla boy ölçüşüyor.
Ne oluyor ya?
Yetişemedim. Bu ne? Bu ne?
Domino taşları gibi.
Ne yapıyorsunuz? Bu ne? Dalın dal dal.
En son ne zaman durup soluklandığımı hatırlamıyorum bile.
Aa! Öl. Bu ne? Bu nasıl bir oynanış? Aa! Adam alttan oyunu bitirmeye çalışıyor. Bizimkilere bak.
Dehşet köşe başında bizi bekliyor. Şak. Zapt et.
Salak fight ne
Tamam. Açtığım her fersah başına bir rün bulsam şimdiye çoktan durmuştum.
yapıyor? Bu ne yapıyor ya?
Açıl. Beni mi takip ediyorsun? Yüklen. Kaçamazsın. Hazırla. Bulduğum her rün ömrümüzü bir gün daha uzatıyor.
Ne oluyor?
Büyücü işlerimi halledip döneceğim.
Gelirse ölür bu arada. Öyle bir hataya düşmedi. Storm Surge çıkalım. Ya ben farm yapmak istiyorum biraz ya.
Sırtımda ne mi var? Seni hiç ilgilendirmez.
Öf. Yok farmda geri kalacağım bak.
İşte.
Ne yapayım? Koridor falan iteyim ben.
Gel ve gör. Mühürle. Hızlı yol alır, hiç göze bakmam.
Ne oluyor? Altta da fight mı çıktı?
Parşömenimin ihtivasını söylerim tabii. Lakin seni yok etmem gerek. Dal!
Bu ne ya? Hasar nedir?
Bu ne ilk ne son.
Kaç. Poppy.
Benim gördüklerimi onlar idrak dahi edemez.
Ejder çıkacak. Poppy.
Tek dünyanın yükünü taşıdığım günler dün gibi aklımda. İşte.
Ben şöyle bir orman içi tarayayım da.
Tez ama ihtiyatlı.
Bunlar görüş atmışlardır bir yerlere.
Geçmişin sabrını
Oha, tek yedi direkt. Baron. Nash. Oyunu bitir sonra. Tamam Nash oyunu bitir. Nash oyunu bitir direkt.
Öyle bir ahmak daha.
Nash oyun bitir. Başla.
Geri. Dal. Sımsıkı.
Ama bak.
Hakiki silah ilimdir.
Ya giriyor musunuz direkt? Hadi girelim. Abi Ezreal ya.
Ayak altında dolaşma, başka insan istemem.
Hıh.
Hazırlan.
Bir rakip katledildi.
Domino taşları gibi. Bu dünyanın kıymetini bil.
Kule açacağım ben buradan.
Hı?
Bir rakip katledildi.
Şöyle uğraşayım. Böyle bir hamle yapabilirim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Direkt minyonları göndereyim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Direkt oyunu bitirelim buradan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Bu kadar.
Takımından biri katledildi.
Hadi bak.
Onur'u Poppy'ye vereceğim. 22 LP. İyi. S almışız bir de. 650K alacak Ryze az bir şey kaldı. 647K şu anda. Yıldırım asasını bitiremedik ya. Orada aslında hemen base atıp yıldırım asasını alacak mı? Daha fazla bir hareket hızım olacaktı böyle. <laughs> Zaten bundan sonra alacağım tek hareket hızı eşyası bu. Bu boyutla yani. Neydi bunun adı? Evet. Atiklik çizmesi. Sonra zaten kozmik hızlandırıcı. Bir de yıldırım asası. Bir de rünlerden zaten gelen hareket hızıyla. Sanırım bir EW Q yaptığınızda yani rün yüklerini yükledikten sonra bir de artı hayalin olsa neredeyse 900'e yakın hareket hızıyla koşuyorsunuz. Zaten şey tetikleniyor ya, yıldırım asasının hareket hızı. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler dilerim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, Ryze ile ilgili içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve açıklama linkinden Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.